Korkmuyorum hiçbirinizden. Ne yapacaksan yap.
Kes.
Çağır hepsi gelsin. Çağır hepsi gelsin.
Kes dedim sana. Kıpırdama. Yürü dedim.
Benim... Bırak. Komiser, bir derdin varsa benimle konuş. Benimle bir konuş, öyle halledelim.
Alın bunu.
Bırak lan, ben binerim.
Boyundan büyük işlere kalkışıyorsun komiser.
Kartal Alpan'ı verin. Yoksa girip kendim alacağım.
Ölmeye mi karar verdin Okan komiser? on sekiz sene evvel kafana niye sıkmadım sence? Sen ta enikken. Ciddiye almadım. Senden adam olmayacağı ta o zaman belliydi.
İskender, diline vurmuş seni. Hadi ver oğlunu bize. Hem biz senin yapamadığını yaparız. Bizim yanımızda daha güvende olur. Koruruz, kollarız onu.
Baba! Abi!
Dede, sakin.
Söyle indirsinler silahlarını.
Buradayım komiser. Buradayım. Çağırsaydın gelirdik. Evimi niye kirletiyorsun?
Evin mikrop yuvasına dönmüş Kartal. Sokaklara taşmasın diye köküne kibrit suyu dökmeye geldim. Gürbey ailesini kaçırmak, alıkoymaktan gözaltına alıyorum seni.
Bu evden kimseyi alamazsın. Aile kapısını yol geçen hanına çevirtmem ben.
Sen bilirsin. İster seve seve,
Abi!
istersen zorla. Karar senin.
Kartal hayır.
Abi dur.
Kartal, Kartal yapma.
Beni almanın tek yolu bu komiser. Ben bu evden canlı çıkmam.
Nereye götürüyorsun beni?
Konuşma. Yürü.
Nereye götürüyorsun dedim.
Konuşma dedim ben de. Yürü.
O psikopat abini de alacağım. Nerede abin? Ha? Kudurmuş köpek gibi koşmadı. Korktu mu yoksa?
Yaşın. Hemşireyi çağır. Hemşireyi çağırın.
Azize! Azize!
Ceyda Kuzey'i götür.
Aracı hemen hazır etsinler hastane için çabuk.
Hemşire!
Komiserim nasıl olmuş bu?
Bir delinin cesareti işte.
Nerede?
Bulamıyorum, yok.
Bulun onu hemen.
Nasıl bulamıyorsun? Git bul hemen çabuk.
Ceyda benimle gel.
Hemşireyi önce biz bulacağız. Burada bulduğunuz ellerin hepsi bana gelecek işleme girmeden. Tamam mı? Önce bana. Hadi.
Hasan battaniye çarşaf bir şey bul.
O bize gençliğini verdi. Borçluyuz ona.
Burada borçlu olan tek bir kişi var. Sen şunu.
Azize.
Canımı sıkma benim. Yürü. Yürü.
Çarpmayın. Yavaş. Yavaş. Başına dikkat edin. Başına dikkat et, çarpmasın. Dikkat et.
Çek, otur sen, otur sen, bastır şunu. Tamam, tamam.
Tut başını.
Yanında kal. Bastır.
Yavaş.
Bastır oraya.
Şu müştemilata da bir bakalım.
Bas, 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 bas.
Kalk. Hadi. Geç. Çık şuna. Kes. Hadi.
Araba.
Hadi.
Araba seni kaçıracaktı. O yüzden indin sen aşağı. Ondan senin silahın var. Kocanı öldürecektin sen.
Hadi. Kes şunları. Birazdan cehenneme döner burası. Hadi.
Silahımı ver. Silahımı getir!
Hasan babamı hastaneye götür. Abimin yanında dursun.
Aileni koruyamadın. Git oğlunun başında dua et diyorsun değil mi?
Sen?
Evde polis var. Burada kalacağım.
Bunu kim yaptı bul.
Bitti mi?
Sen ne yapacaksın bana?
Canım ne istiyorsa onu. Bildiğim şeyi söylersem anında öldürürler seni değil mi?
Ver beni kurtul. Ne yapmaya çalışıyorsun sen cidden?
Bizimle aynı şeyi isteyen biri illaki işimize yarar. Babama götüreceğim. İster kullanır, isterse katil budur deyip İskender'in önüne atar, şovunu yapar.
Ben kimsenin oyuncağı olmayacağım. Sen git. Kime ne söylemek istiyorsan söyle.
Şşş. İlla sevdiğin birileri vardır. Onları düşün. Hadi. Tamam mı? Ver. Çık.
Nereye?
Ömer.
İşinizi bitirdiniz, kaçıyor musunuz? Onca yıllık karısın be. Çocuklarının anasısın.
Düzgün konuş Ömer. Bu yaptı. Yakaladım.
İskender Bey'e anlatırsınız onu. Ver silah. Ver silah. Yürü.
Nereden geldi silah sesi?
Komiserim bu taraftan geldi.
Arka tarafı dolanın siz hadi.
Yürü, yürü. Çabuk. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben... Ben ne yaptım? Ne? Ne yaptım?
Ne oluyor yenge?
Balkan'a bakmaya gitmiştim. Hemşireyi kaçırıyordu. Peşlerine düştüm.
Yenge bir sakin ol. Tane tane anlat.
Ta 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 tamam. Ben ta ta baba Balkan'ı bulmaya aşağı indim. Bu, bu, bu Balkan'ı bıçaklamış. Kız da görmüş. Ondan sonra ben seslerini duydum. Peşlerine düştüm. Kızı kaçırıyordu. Peşlerine düştüm. Ondan sonra kızı hırpalamış. Ben belki de öldürecekti. Sonra bana da saldırdı. Korktum. Korktum. Balkan. Balkan öldürdüm dedi. Balkan öldü mü Kartal?
Abi polisler.
Al bu ikisini. Riva'daki eve götür. Silahı da al.
Hayır. Hayır ben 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 polise gideceğim. Hayır.
Ne diyorsam onu yapacaksın.
Hadi. Kim bu? Bu mu öldürdü abini?
Abim ölmedi.
Kim bu kim?
Koruması.
Adamdan anlıyormuşsunuz. Bayağı yakın korumuş. Kim öldürdü bunu?
Korumalarımdan biri. Kulübeye aldırdım. Sorgularsın sonra.
Ev ailesi niye eksik? Abim bıçaklanmış, yengen yok ortada. Herkes bir hemşireden bahsediyor, o da kayıp.
Yengem fenalaştı gitti. Hemşire de yanında. İşini yap sen komiser. Leşleri topla.
Toplayacağım, merak etme. Leşlerle birlikte evdeki herkesi toplayacağım.
Adem kızım nerede?
Çıkamadı efendim. Gitmemi işaret etti. Ev karışık. Ben de kızınızı daha fazla zora sokmamak için müdahale olmak istemedim.
Becerebilmiş mi bari? Öldürebilmiş mi o Balkan köpeğini?
Yaşamaz diyorlar.
Eğer Yıldız'ın yaptığını anlarlarsa Alpanlarla aramızda savaş çıkar. Hemen adam yolla oraya. Eğer Yıldız açığa çıkarsa hemen kuzeye alacaklar. Kanımdan tek erkeği bırakmam onlara.
Kuzey. İyi misin oğlum?
Ne oluyor? Neymiş silah sesi?
Yok bir şey Aslan. Yok bir şey.
Nasıl bir şey yok?
Her yerde polis amcalar var. Ne oldu?
Tamam abicim korkma, bir şey yok.
Annem nerede?
Halacığım, ne yapıyorsun sen burada? Hadi gel yatıralım seni, hadi.
Annem yatırsın.
Gel.
Polis amcaları gördüm. Onlar mı götürdü annemi?
Heh, bak arıyor. Hadi gel konuşalım annemle. Ama senin burada olduğunu duyarsa kızar. Odamdayım ben demen lazım. Hadi gel konuşalım. Gel.
Yıldız Ömer'i vurmuş dedi adamlar. Ne oluyor?
Yengem Ömer'i. Ne oluyor ya?
Balkan'ı. Yani Ömer mi yapmış? Yıldız da onu görmüş onun için mi?
Kim katil, kim kurban? Karışık orası biraz.
Kendine gel. Dediklerimi yaparsan yaşarsın.
Amacın neyse yardım edemem. Beni karıştırma. Ben sizin gibi değilim.
Doğru, sen başka bir şeysin. Ama nesin acaba? Ne işin vardı gece gece hamamda Balkan'la? Kartal soracak bunu. Cevabını hazırla.
İzinsiz girmişsin içeri. Ben devralıyorum.
Mekanda iki cinayet var müdürüm. Herkesi sorgulamak lazım.
İfadeler burada alınacak. Sonra merkeze davet edilirler uygun bir vakitte. Konu kapanmıştır.
Ölmüş mü?
Hayatın bitmiş. Sen katil oldun mu peşindesin.
Tabii sen dün gece gözünü bile kırpmadan bir adamı öldürdün. Ömer Mine. Onun ne günahı var? Hiçbirinizin diğerinden farkı yok.
Yaman e, kusmuş bu. Ceyda'nın dolabına baksana, bir şeyler getir.
Balkan'ın beteriydi o. Cezaevinde Balkan'ın tenezzül etmediği pis işleri o yapardı. Kartal gelince ona ne diyeceğini anlatacağım. Bunun dışında tek kelime bile etmeyeceksin.
Senin kuklan olmayacağım.
Kimsin sen?
Bana saldırdı. Ben de bıçaklamak zorunda kaldım.
Yok. Öyle olmadı. Gizlice İskender'i ve Kartal'ı takip ediyordun. O zaman anladım bu eve başka bir planla geldiğini. Boşuna nefesini tüketme. Onlarla başka bir derdin var. Babam nasılsa öğrenecek.
Oldu. Aptal değilsin. Farkındasın, burada misafir değiliz. Kartal çok zekidir. İçlerinde en zeki olan o. O yüzden ikna olana kadar bizi zorlayacak. Ve bana bir şey olursa sana da olur.
Polisin içindeki adamımızdan haber geldi. Yıldız Hanım evde yok.
Ne demek yok? Nerede kızım?
Kimse bilmiyor.
Ne demek bilmiyor. Kızımı dağa mı kaldırdılar? Barbaros Karakaya'nın kızını! Allah Allah!
Hemşirenin odasını açın bana.
Ne duydun hemşireyle ilgili?
Hiçbir şey. Neticede yabancı.
Hayırdır? Pek seviyordun.
Tersletme kendini şimdi bana. Gerçi sen tersletmezsin ya.
İşte bir sen o sınıra yaklaşabiliyorsun.
Kaynanan yok ya. Herhalde beni onun yerine koyuyorsun. Kartal'ın anası gibi.
Kartal'ın anneye ihtiyacı yok. Yanında bir kadına, bir de onun öl dese ölecek aşiretine ihtiyacı var.
Ha, sen bu işi Yıldız yapmış olsun istiyorsun. Ki ortaklık bozulsun. Yıllardır yeğenim senin nikahını almadı. Şimdi akraba olmak için aşiretini alsın, değil mi?
Ben hanım ağayım. O masada oturan tek kadınım. Kimse beni alamaz. Ha ben istersem aşiretime damat alırım.
Tabii. Hayal kurmak her genç kızın hakkı. Nerede buranın yedek anahtarı?
Bitti Okan. Kardeşim için adaleti sağladım. Babama, anneme görevimi bu kadar olsun yaptım. Yüzlerine bağırmak istiyorum ben yaptım diye. Ama kardeşimi öğrenip onu rahatsız etmelerine izin vermeyeceğim. Beni boş ver, Yiğit'in yanında ol. Ona ulaşmalarına engel ol. Polise ver. Organize Şube Komiser Okan Yıldırım'a. Baba.
Ne oluyor? Bir şey mi lazım?
Su.
Susamış.
İçeride var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.